Kadiri Dergahı Şahım Mustafa. Allah rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin. Herkes mübarek zatlara birer Fatiha okusun. Amin. Bunlar keramettir. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Benim bu videomun altına abone ola tıklayın. Otomatikle abone olun. Her video YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bunlar keramettir. Adım atarsan. Derim nice mucizeler yaşarsın. Hulusi kalbiyle teslim olursan. Kadiri Dergahı Şahım Mustafa. Bismillah diyerek adım attım. Ben de bir adımla sokaklar geçtim. Nefsin elinde yürümez oldum. Kadiri Dergahı Şahım Mustafa. Suçlar, suçların başından, suçların başında şeytan azıyor. İnsanın kötüsü kötü kazıyor. Gökçeoğlu aciz görür yazıyor. Kadiri Dergahı Şahım Mustafa.